Drago enerjisini kontrol edemiyor. İkimiz de Magmel adında kötü maskeli bir adamı ve Bakugan'ı Rezenoid'i gördüğümüz görüntülerden kurtulamıyoruz. Ne yana dönsek Anubias ve Selon takımları gibi kötü güçler Bakugan Interspace'e sızıyor. Neyse ki Marucho ve Shun'a güvenebiliriz. Amacımız Bakugan Interspace'i yeniden ele geçirmek ve Magmel'i oradan sürmek.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Vakit artık geldi.
Bir grup vahşi Bakugan Interspace'i birbirine katıyor.
İkinize de söylemiştim. Sonunuz geldi.
Bakugan Savaşçıları. Interspace abluka altında.
Kötü görünüyor.
Arkadaşlar, burada neler oluyor böyle?
Bilmiyorum arkadaşlar ama bu Bakuganlar kontrolden çıkmış herhalde.
Evet, görünüşe göre bunlar sadece Kaos Bakuganları.
Çok dikkatli olun. Bu stratejik bir saldırı.
Evet, bunun arkasında kim olabilir sizce?
Kimin umurunda? Onları durdurmalıyız. Bakugan! Savaş! Bakugan kalk! Hadi Ventus Tylin!
Hedefi göster yeter Shun. Savaşmaya hazırım.
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Yakalayalım onları Aquos TriStar!
Böcekleri ezeceğiz.
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Subterra Bulderon saldır!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kara şövalyelerini gururlandır Haos Wolfurio.
Elbette.
İş bize kaldı arkadaşlar.
Evet.
Bunlar nereden çıktı böyle?
<laughs> Bilmiyorum ben ama ortalığı dağıttılar.
Bu şeyler her yerde.
Bir şeyler yapın.
Anubias.
Hı? Volkanon.
Ve Krakenoid.
Neden öyle dikiliyorsunuz? Burayı yakıp yıkarlarsa nerenin şampiyonu olacağı söylesenize. Kendinize gelin. Arena B'ye koşun çabuk. Arena C'yi ben alırım.
Tamam patron.
Hadi gidelim.
Bekle. Biraz buraya gel ufaklık. Elini uzat. Sana bir şey vereceğim.
Aa, nedir bu?
Güçlerini arttırmana yardım edecek bir şey.
Muhteşem.
Ne kadar düşünceli bir hocasın Anubias.
Kaybol.
Odağını yitirme. Efendim Egmel sana güveniyor ne de olsa.
Peki ya senin görevin Selon?
Hayır, hayır.
Neh, dilini mi yuttun? Galiba o kadar da mükemmel değilmişsin.
Yetenek etkin. Kesici yüksek şimşek.
Hadi bakalım arkadaşlar. Yetenek etkin. Yeter akım.
Teşekkür ederim Borfurio.
Sorun değil. Sen de benim için bunu yapardın.
Sürekli geliyorlar.
Onları durdurmanın tek yolu sorunun kaynağını bulmak ve onu içeriden yok etmek.
Maruço, ne yapacağız dostum ha?
Bekle, bunu bir düşüneyim. Ayrılmalıyız. Böylece tüm kaos Bakuganlarını bir yerde toplayabiliriz.
Ne için?
Onları bir yere toplarsak mekan bilgisini siler, kaos Bakuganlarını yok ederim.
Ama veri matriksinde bir boşluk yaratırsın.
Başka seçenek yok Rafe. Interspace'i ziyaret eden insanların güvenliği çok daha önemli.
Ha, ufak tefek biri ama büyük bir beyin.
Ah, o kadar ufak tefek değilim ama teşekkür ederim.
Tamam. Ben bunu yapmaya hazırım.
Gidelim hadi.
Sana bir şey vermek istiyorum Maruço.
Nedir bu?
Bunlar saray şövalyelerinin kullandığı Bakunanolar.
Bunlara güvenmiyorum.
Sizin derdiniz ne? Şu anda seçici olacak durumda değilsiniz.
Neyse ne.
Ben denemek istiyorum Shun.
Emin misin?
Biliyorum bu şeylerin yaratacağı kaostan çekiniyorsun ama biz tecrübeli savaşçılarız.
Şu anda yeni bir teknolojiyi denemenin en uygun zamanı mı emin değilim.
Bize gereken avantajı sağlayabilir.
Tamam.
Pekala. Bakunano işlemsel verisini Bakumeterlerinize yüklüyorum çocuklar.
Tamam millet, planımızı unutmayın. Bütün kaos Bakuganlarını Arena B'ye yönlendirmemiz gerek.
Buna bayıldım. Ne zaman başlıyoruz ha?
Herkesin dikkatine. Bu Bakugan Interspace yöneticilerinden bir acil duyuru. Herkes sistemi derhal terk etmeli. Tekrar ediyorum. Bu Bakugan Interspace yöneticilerinden bir acil duyuru. Herkes sistemi derhal terk etmeli.
Bilemiyorum arkadaşlar. Sizce hepsiyle başa çıkabilir miyiz?
Quit being a chicken! Patron ne dediyse onu yapacağız.
O kadar sert bir çocuksan önden buyur hadi.
Aa, olamaz.
Hadi Wolfurio! Mızrak kalkanı!
Bakunano! Slingfire! Yok et! Şimdi!
Tamam, sıra bende. Ha! Evet doğru. Kaçın korkaklar. Arena B'ye gidiyorlar Maruço.
Aferin TriStar. Bu çok iyiydi.
Hepsini kaçırmayı başardık. Sence işlemsel veriyi zamanında silip onlardan kurtulmayı başarabilir misin?
Şu anda bunun üzerine çalışıyorum. Şansımız varsa işe yarar.
Yetenek etkin. Danred kesici kılıç. O tarafa gidin.
Tamamdır.
Yetenek etkin. Kesici hiper kılıç fırtınası. Bravo Tyrene.
Teşekkürler patron.
Hadi arkadaşlar, kalanını da toplayın.
İşte böyle. Gel de al hadi. Domino taşları gibi.
Vay canına.
Şuna bir bak.
Evet, Şun çok sıkı bir savaşçı.
Hah, Maruço, hepsi bu kadar olmalı. Hazır mısın?
Evet, hazırım. Çocuklar, çıkışları güvenceye alırsanız sekansı başlatmak üzereyim.
Onu duydunuz değil mi?
Tamamdır.
Evet.
Bu tarafa Şun.
Bu da ne böyle? Anubias takımı orada ne arıyor?
Maruço, bunu sakın yapma. Programı çalıştırırsan onlar da silinecek.
Ha? Arkadaşlar oradan çıkmalısınız. Tüm arenanın mekan bilgisini silmek üzereyim. Kalırsanız tehlikedesiniz.
Ha, silmek mi?
Olamaz.
Bu taraftan.
Sen ne yapıyorsun? Buradan çıkmamız gerek.
Bacaklarım kıpırdamıyor.
Ne? Olamaz.
Evet güzel ufaklık. Korkuyla titre. Çünkü korku da beni tıpkı kaos gibi besler.
Drago!
Ben bir sorun var. İçimde akan bir güç akımı hissediyorum.
Evet, ben de hissedebiliyorum. Aa, sanırım Bakugan Interspace bizi çağırıyor.
Çok geç olmadan dünyaya dönsek iyi olur.
Anubias takımı hala oradayken silme programını çalıştıramam.
Başka bir şey düşünsen iyi olur çünkü onları uzun süre tutamayabiliriz.
Bir şey yap.
Lütfen Maruço.
Ama ben... Aa!
Bu da ne?
Bilmiyorum.
Yardım olabilir mi?
Ya da daha çok Kaos Bakuganı.
Aa!
Ha?
Bakugan Interspace burası demek. Savaşçılar işleri yoluna koymak için yardım ister sanırım. <laughs>
Bu imkansız.
Vay canına! Bu Spectra!
Onlara yeni güçlerini gösterelim Helios.
Hemen dönmeliyiz Drago. Dostlarımızın bize ihtiyacı var.
Buna inanamıyorum. Bu Spectra.
Söyler misiniz bu nasıl bir karşılama küçük dostlarım? Hayalet görmüş gibisiniz. Hala dostuz. Merak etmeyin, yardıma geldim. Hadi bakalım.
Hey, saçları tuhaf olan bu tip de kim?
Evet dostum, bize de söyleyin olur mu?
Spectra eski bir dostumuz. Eskiden birlikte savaşırdık ve bir süre önce yandaşlarımıza acil bir yardım mesajı göndermiştim ve sanırım mesajı almış.
Bence şu beyinsiz kaos Bakuganları berbat bir manzara. Hadi temizlik yapalım. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Kalk Darkus Helios!
Darkus Helios mu?
Ama daha önce bir Pyrus Bakugan'ı değil miydi?
Bir Bakugan değişemez mi?
Evet. Gelişmek için evrimleşmek gerekli değil mi? Helios için bu ateşi karanlıkla değiştirmek oldu. Ve o Darkus Infinity Helios. Helios, arkadaşlara yeni güçlerini gösterelim bakalım. Yetenek etkin. Çığlık yıldızı. Yetenek etkin. Berfer. Yetenek etkin. Derin ateş blok A.
Vay canına, bu tip çok güçlüymüş.
Daha önce hiç böylesini görmemiştim.
Yeni bedeninle bunu yapmak nasıl bir his?
Kesinlikle inanılmaz. Biraz daha savaşalım.
Ah! Helios!
Fena vuruldu.
Beyinsiz olabilirler ama Kaos Bakuganlarını hor görmemeliyim.
Patlamadan kaynaklanan %25'lik hasar onarıldı. Onarım ve teşhis sonlandı. İleri enerji saldırılarına karşı savunma oranı %120.
Hiç zarar görmedi mi?
Bu inanılmaz.
Yetenek Farba sonsuzluk. Yani saldırıları Helios'a çizik bile atamaz. Yetenek etkin. Gerçek kaya patlaması.
Şunu bir dene. Bu çok kolay oldu.
Evet doğru öyleydi.
Hepsini yendiler.
Helios oldukça güçlüymüş değil mi?
Vay be, o muhteşem.
Bu çok rahatsız edici bir müdahale.
İnanılmaz. Saf gücünde büyük bir güzellik var.
Şaka mı yapıyorsun? Şimdi kimin dikkati dağıldı acaba? Ha?
Neler oluyor?
Nereye gidiyorlar?
Bu da ne?
Sanırım bir sorun var.
Hayır, Oridian.
Ah, üç kafalı bir köpek.
Helios bak!
Volfurio!
Neden bize saldırıyor?
Bunu bilmiyorum. Belki de kaos saldırısı onu olumsuz etkilemiştir.
Olamaz.
Şimdi Bulveron. Ağır makineleri çıkarma zamanı geldi artık. Bakunano! Link Park! Yok et!
Al bakalım.
Bu bende. Ve bende.
Tamam.
Bakunano! Hammermore yok et!
Oh evet. Bunu sevmeye başladım.
Bakunano! Cross Striker! Yok et!
Ha evet.
Ah, bu şeye bayıldım.
Başardık.
Kesinlikle.
Hayır, tam sayılmaz.
Bu Selo'nun Bakuganı Spyron.
Yetenek etkin. Fırlayan kırıcı.
Yıkılıyor. Olamaz.
Ha?
Bu Crow mu?
Hey arkadaşlar!
Burada neler oluyor?
Aa!
Vertex'te mi?
Korku ve savaş. En sevdiğim karışım.
Gömüleceğiz.
Hem de diri diri.
Ha?
Ciddi olamazsın.
Şimdi ne olacak?
Bu gerçekten kötü.
Ha? Hissediyorum.
Yetenek etkin. Drago Alevi.
Aa!
Kuso geri geldi.
Ha?
Güzel. Tam zamanında.
Ha?
Ne haber arkadaşlar?
Dan ve Dragon'un dönmesi iyi oldu. Çünkü Bakugan Interspace'i korurken onların gücüne ihtiyacımız var. Ama bize yeniden patronluk yapabileceğini mi sanıyor? Kim olduğunu zannediyor o? Marucho ve beni tek başımıza bırakan o. Ve emir verecek biri varsa o da bizleriz. Sonra bize Mekbel ucubesiyle yani Kaos Bakuganları saldırısından sorumlu tiple bir bağ olduğunu söylemişti. Dan'i yeniden kabul etmemiz için bize birçok açıklama borçlu. Bakalım Dan kendisini nasıl savunacak?
Hadi şunlara saldıralım.
<laughs>